İki üçgenin birer açısı eşit ve bu açıyı oluşturan kenarlar orantılıysa, bakın bu açıyı içine alan, bu açıyı saran kollar orantılıysa, nasıl orantılı? Bu iki üçgen benzerdir. Nasıl orantılı gençler? Bakın bire üç, üç katı, ikiye altı, üç katı. Öyleyse bir ile üç orantılıysa biri gören ile üçü gören aynıdır diyoruz. Yani bu küçük resimde biz bunu ne yaptık? Büyüttük. Öyle düşün. Sonra altıyı gören açı şöyle çift çizgili ise, düzeltiyorum ikiyi gören, altıyı gören de çünkü iki ile altı orantılı olduğu için çift çizgilidir deriz. Arkasından iki üçgen benzerse muhakkak iki üçgenin eşliğinde olduğu gibi üç açı da eşit olur. O halde arkadaşlar kimler eşit? Bakın burada rastgele istediğin sırada yazabilirsin bunu. A B C açısı diye yazdım. Soldaki üçgen. Peki soldaki A B C üçgenin bu açılarına sağdaki üçgenin hangi açılar eşit? A'nın D açısıyla aynı olduğunu, B açısının E açısıyla aynı olduğunu, arkadaşlar C'nin de F ile aynı olduğunu görüyorum. O zaman bunları istediğimiz sırada yazarak benzerliği anlatabiliriz. Bakın A B C D E F nedir? Benzerdir şeklinde bu benzerliği söyleyebiliriz. Özetlemek gerekirse iki üçgende iki kenar orantılı ve bu iki kenarın sardığı, kucakladığı, aralarında kalan açı aynıysa bu iki üçgen benzerdir arkadaşlar. Bakın burada iki tane üçgen verilmiş. Biri yavru üçgen, biri anne üçgen. Acaba bunların ortak bir açısı var mı? Gördüğün gibi bu açı her ikisinde de ortak. Peki bu ortak açıyı saran kollar orantılı mı? Küçükte bu açıyı saran kollar üçe dört. Peki büyükte altıya ne var? sekiz var. altıya sekizi böyle mi yazsam yoksa sekize altı mı diye yazsam diye düşünmen gerekir. Bakın üçe sekiz arasındaki ilişki dörde altı arasındaki ilişki eşit değildir. Yani dört bölü altı iki bölü üç iken üç bölü sekiz iki bölü üç değildir. Ama üç bölü altı bir bölü iki iken dört bölü sekiz bir bölü ikidir. Ya da üçe altı iki katı, dörde sekiz iki katı, bunların orantılı olduğu görülür. Öyleyse üç ile altıyı kıyasladık ya, üçü gören tek gözse altıyı gören de tek göz. dördü gören tek çizgi ise sekizi gören de tek çizgi deyip açıların eşitliğinden rahatlıkla benzerliği yazabilirsin. Peki hemen bakalım. Tek çizginin karşısında küçükte ne var? dört var. Büyükte ne var tek çizginin karşısında? sekiz var. Ala dörde sekizmiş, yani bire iki. O halde arkadaşlar burası üç ise burası altı diyebiliriz ama sizler yeni öğrendiğiniz için biraz işlemleri uzatmak istiyorum. Alfanın karşısında üç var. Alfanın karşısında x var. O halde arkadaşlar dörde sekiz iki katı, üçe de iki katı altı olur deriz arkadaşlar. A C on iki var şekilde, sekiz var, on var, x var. Evet arkadaşlar her şey şekilde var.
Peki hangi üçgenler benzer acaba? Şimdi küçük üçgende A D C ile büyük üçgen A B C'de şu açılar ortak mı? Evet, o zaman ben bu açıya alfa dersem bu açıyı küçük üçgende kim sarıyor? sekize on iki sarıyor. Peki büyük üçgende de on ikiye on sekiz var. Ben bunları nasıl yazsam? on sekiz on iki mi yazsam, on iki on sekiz mi? Bak burayı e, küçüğe büyük diye yazdım. Burayı da küçüğe büyük diye yazıyorum. Peki aralarında ilişkiye bakalım. sekize on iki, dörde bölü ikiye üç, on iki on sekiz, altıya bölü ikiye üç. Doğru yazmışız. O halde benzerlik varmış arkadaşlar. Kenar, açı, kenar teoremden dolayı. Peki sekizi gören ile on ikiyi kıyasladığımız için on ikiyi gören aynı olacak. Küçük üçgende sekizi gören arkadaşlar tek gözse tek gözü kullanmışız. Tek çizgi ise büyük üçgende de tek çizgi. Peki küçük üçgende on ikiyi gören çift çizgi ise büyük üçgende de arkadaşlar on iki ile on sekizi kıyasladığımız için on sekizi gören çift çizgi olur diyeceğiz. Peki benzerliği yazmaya başlayalım. Küçükten başlayalım. Arkadaşlar tek çizginin karşısında küçük üçgende sekiz var. Büyük üçgende tek çizginin karşısında on iki var. Devam ettiğimiz takdirde ortak açının karşısında küçükte on var. Büyükte ortak açısının karşısında x var. Peki şöyle bir dörde bölelim bunları. dörde bölü iki, dörde bölü üç. ikiye on, beş katı. O halde beş katı on beş olur. Bize x soruluyor. Doğru cevap Bursa olur arkadaşlar. Arkadaşlar verilen bilgilerin hepsi var soruda. Olmayan bilgi var mı diye bakıyorum. Yok gibi duruyor. Evet. X nedir deniyor. Arkadaşlar o halde şuradan yürüyelim. Bakın bunlar ters açı olduğu için birbirlerine eşittirler. Peki bu açıyı saran kollar orantılı mı? altı ile dokuzu sadeleştirirsen iki bölü üç oluyor. sekiz ile on ikiyi sadeleştirirsen dört ile iki bölü üç oluyor. Demek ki altı ile sekizi dokuz ile on ikiyi karşılaştırmalıyım. Arkadaşlar bakın altıyı göreni tek çizgi dersem altı ile sekizi kıyasladığım için sekizi gören de tek çizgi, dokuzu görene çift çizgi dersem on ikiyi görene de tek, çift çizgi diyebilirim. Peki benzerliği bitirelim güzel arkadaşlar. Ee, tek çizginin karşısında soldakinde altı var, sağdakinde tek çizginin karşısında sekiz var. Arkadaşlar ortak açının karşısında soldakinde on iki var, ortak açının karşısında x var. altıya on iki katı sekiz on altı, doğru cevap E olur arkadaşlar. A B C'de dörtgen D C A B'ye paralel diyor. Bundan yararlanalım. Arkadaşlar bununla bu paralelse şöyle bir Z yaptığınız takdirde şuradaki iç ters açıların eşit olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Peki kenar açı kenar eşli, e, benzerliği var mı burada? Baktığımız takdirde bu e, tek gözleri üçe altı sarıyor. bire iki oranında. Burada altıya on iki sarıyor. bire iki oranında. Peki o zaman üç ile altı arkadaşlar kıyaslanıyor. üçü tek çizgiyle anlatırsam burada altıyı tek çizgiyle iki katı. E, burada altıyı arkadaşlar çift çizgiyle gösterirsem e, burada on ikiyi de çift çizgiyle göstermeliyim. Öyleyse benzerliğe bakalım. üçe altı demiştik. iki katı arkadaşlar. Burada pratik çalışalım isterseniz. Kimin iki katı? Bakın burada tek gözün karşısı x, tek gözün karşısı sekiz.
E, iki katı sekiz olurdan dört olur diyeceğiz arkadaşlar. Bize A D ile B C paralel demiş. A D ile B C'nin paralel olması bize arkadaşlar hemen bunların aralarındaki ilişkiye bakacak olursak şu açıyla şu açının e, iç terslikten eşit olduğunu gösterir. Bakın üç bölü altı, bir bölü iki, altı bölü on iki, bir bölü iki. Yani üç ile altıyı kıyasladım ben. üçü görene tek çizgi dersem altıyı görene tek çizgi diyebilirim. Arkadaşlar altıyı görene çift çizgi atarsam on ikiyi görene de çift çizgi atabilirim. Peki benzerliği yazalım. üçe altı dedik, iki katı. O halde arkadaşlar tek gözün karşısında dört varsa iki katı burada sekiz olur. Doğru cevap Edirne olur arkadaşlar. İki üçgenin üç kenarı da orantılı ise bu iki üçgen benzerdir denir. Bu benzerliğe de kenar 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 benzerlik teoremi denir. Arkadaşlar somut konuşalım. Mesela bir, iki, üç olsun. üç katlarını alıyorum bakın. üç katı üç, üç katı altı, üç katı dokuz olsun. Bu iki üçgen benzer mi? Ne yapıyoruz? Her iki üçgende de üç tane kenar verilmiş. Eğer kenarlar arasında aynı kat ilişkisi varsa bu iki üçgen benzerdir denir. Bakın bir ile üç arasında üç kat, iki ile altı arasında üç kat, üç ile dokuz arasında üç kat. Öyleyse bizim bu orantıladığımız kenarlar e, aynı açıları görüyor demektir arkadaşlar. Benzerlikte de eşlikte de açıların aynı olduğunu unutmayın lütfen. O zaman biri gören tek gözse üçü gören tek gözdür. iki ile altıyı kıyasladığımız için ikiyi gören tek çizgi ise altıyı gören tek çizgidir. E, benzer şekilde üç ile dokuzu kıyasladığımıza göre üçü gören çift çizgi ise dokuzu gören de çift çizgidir arkadaşlar. Öyleyse ben soldaki üçgeni rastgele A B C diye üç açısını yazacak olursam, peki diğerini rastgele yazamam. Mutlaka A'ya eşit olacak şekilde kim var burada? D. Buradan D yazacağım. Buradaki B açısı tek çizgiydi. Buradaki tek çizgili açı F açısı F yazacağım. Ve son olarak arkadaşlar burada C açısı tek gözdü. Burada tek göz olan E diyeceğim. Demek ki ben bunu yukarıdan aşağı A B C diye yazıyorsam bunu da D F E diye yazacağım arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim güzel insanlar. Bir kere yavru üçgen ile B D E ile anne üçgen arasında A B C açısında, üçgen arasında bu ortak açılar aynı mı? Evet. kırklar aynı mı? Ee, bakın bir tane kırk vermiş, başka bir şey vermemiş. Başka kırk yok şu an, dursun o. D E'yi K kadar dersek arkadaşlar, D E'yi K kadar dersek A C'yi ne kadar diyoruz? üç K kadar diyoruz. Peki acaba kenar açı kenar var mı? Bakın şu açıya alfa desem, küçük üçgendeki oran ne? üçe altı, bir bölü iki. Buraya baktığım zaman dokuza on sekiz, bir bölü iki. Evet, bire iki oranında benzerlik var arkadaşlar. O zaman kırkın karşısı üç ise e, küçük üçgende bunun iki katı e, nerede var arkadaşlar? Hemen bakalım. iki katı mı üç katı mı var ama e, üç katı oranında var. E, burada dokuz var arkadaşlar. Demek ki şöyle diyeceğiz. Burada da kırktır diyeceğiz arkadaşlar. E, benzer şekilde şu üçgende çift çizgi altıyı görüyor. Burada da üç katı olan on sekizi gören çift çizgidir diyeceğiz. Bize C açısı kaç derece diyor? Biz onu bulalı e, dakikalar oldu. kırk derecedir arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgilerin tamamı şekil üzerinde var. Sadece şuraya K'ya K diyelim. Şimdi küçük üçgen ile büyük üçgene baktığımız zaman kenar, kenar, kenar benzerliğini görüyoruz. Nasıl görüyoruz hocam? Bak üçe altı, beşe on, K'ya iki K, ikişer katı. Kimleri kıyasladıysam onları gören açılar eşittir demiştim. üçü kimle kıyasladım? üçü altı ile. O zaman bunu gören tek gözse bunu gören de tek göz. Peki devam edersem K'yı kimle kıyasladım? iki K ile. O zaman K, iki K'yı gören orada kırk ise burada da kırk. Arkadaşlar beşi kimle kıyasladım? on ile. O zaman bunlar da tek çizgi e, olacak. Peki bize x kaç derecedir diyor. X dediği arkadaşlar D B C. Yani tek çizgide tek gözü soruyor. Arkadaşlar burası kırk ise şu ikisi yüz kırk olduğuna göre bu da yüz kırk olur. Doğru cevap C olur. A B C, D E C birer üçgen demiş. D E'yi K kadar almış. D E'yi arkadaşlar şöyle K kadar alırsak A C'yi üç K kadar almalıymışız. Şöyle bir gösterelim isterseniz. Burayı üç K alacakmışız arkadaşlar. E C'yi N kadar alırsak arkadaşlar B E'yi iki N kadar alacakmışız. Güzel. Sonra devam ettiğimiz zaman altı iki vermiş. Ee, tamam. F E bölü e, F C'yi soruyor. F E bölü F C dedi şunlar arkadaşlar. Peki biz burada nasıl benzerlik yakalayacağız? Arkadaşlar bakın <clears throat> verilen bilgilerin olduğu üçgenlere odaklanın. Burada bayağı bir üçgen var ama e, bilgiler hangi üçgenlerde onlara bakmalısınız. Bakın şu D E C üçgeninde ne var? K N iki var. Büyük üçgen A B C'de ne var arkadaşlar? Küçüğü bir yazalım isterseniz. K N iki var. Büyük üçgende ne var arkadaşlar? üç K var. E, üç N var ve altı var. Gördün mü? Hep üç katı. O zaman bunların karşıları nedir arkadaşlar? Orantılı, e, bunlar orantılı olduğu için bunların karşıları eşittir. Yani K'yı gören şuradaki açıyla arkadaşlar e, üç K'yı gören e, arkadaşlar şuradaki açı aynıdır. Peki devam edersek ikiyi gören tek çizgi ise ikiyi altı ile kıyasladığıma göre arkadaşlar şurası da tek çizgidir. Bu arada biz sorularını bulmuş olduk. Doğru cevap e, ne oluyor? E oluyor. F E bölü F C'yi soruyordu. İkizkenar üçgen çıktı. bir oluyor. Doğru cevap. Bize açıların oranını sormuş. Bakalım neler, neler var arkadaşlar. E, verilen bilgilerin olduğu üçgenlere odaklandığımız zaman bakın bir tanesinde üç, beş, altı yazıyor. Diğer üçgende büyük üçgene bakıyorum on, altı, on iki yazıyor. Bak bunları bile bile e, orantılı olacak şekilde yazıyorum. Gördün mü? iki katı, iki katı, iki katı. O halde ne var? Kenar, kenar, kenardan benzerlik var. Öyleyse üçün e, altı ile kıyaslanmasından ötürü bak küçük üçgende üçü gören ile büyük üçgende altıyı gören aynı açı olacak. Küçük üçgende beşi gören ile büyük üçgende onu kıyasladık ya, onu gören aynı açı olacak, zaten aynı. Arkadaşlar son olarak bunu gören çift çizgi ise altıyı gören, büyük üçgende de on ikiyi gören çift çizgi olacak. Tamam.
Şimdi bize D A C diyor. D A C neresi? Tek çizgi. A B C neresi? E, o da tek çizgi. O zaman doğru cevap C olur arkadaşlar. A B C, B C D birer üçgen. Kenarların tamamı verilmiş arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi küçük üçgende ne var? iki, dört, beş var. Büyük üçgende dört, sekiz, on var. Peki dört, sekiz, on var. iki katı, iki katı, iki katı gördün mü bunları? Gördün. O zaman kenar, kenar, kenardan benzerliği gördün mü? Güzel, gördün. ikiyi gören tek gözse dördü gören tek göz olur mu? Evet. dördü gören tek çizgi ise sekizi gören tek çizgi olur mu? Evet. Peki beşi gören arkadaşlar çift çizgi ise onu gören de çift çizgi olur mu? E evet. Ne diyor şimdi? Diyor ki yukarıda verilenlere göre C noktasının A B ve B D'ye oranları nedir diyor. Bakın C noktasının ops ve C noktasından bir de şuraya dik atarsak C noktasının bunlara olan uzaklıkları diyor. Arkadaşlar geometri uzaklık dik uzaklıktır her zaman. O zaman şunlar dik olur. Bakın burada e, şuradaki küçük üçgenle yeni oluşturduğumuz dik üçgenle şurada oluşan dik üçgen eşittir arkadaşlar. Neden eşittir hocam? doksanlar aynı mı? Aynı. Şu çift çizgi açılar aynı aynı mı? Aynı. İkişer açı aynısı üçüncü açılarda aynı olmaz mı? Aynı olur. Şu açılar da aynıdır. Peki hala bundan eş olduğunu nereden söylemedik arkadaşlar? Nereden olduğunu söylemedik? Arkadaşlar bakın şuraya da dört demiş B C'ye. Bu B C hem şu sağdaki e, dik üçgende hem de soldaki dik üçgende aynıdır. Yani iki üçgen e, benzerken benzerlik oranı bir ise bu üçgenler aynı zamanda eşittir arkadaşlar. İkisinde de ne var arkadaşlar? E, şu B C uzunluğu dört var. O zaman ne oluyor? E, bu iki üçgen eş olmuş oluyor. E, eş oluyorsa yükseklikleri de eşittir. Çünkü bu iki üçgen aynı ya. O, o halde oranları bir olur arkadaşlar. D E A B'ye paralel demiş. Hemen bundan faydalanalım. Arkadaşlar bu durumda şu açıyla şu açı iç ters olur. Z yapıyor bakınız. Bir de şurada iç terslik var. Şu açılar da eşit olur diyebilirim. O halde şunlar da ters açı oldukları için eşittirler. Peki şimdi iki üçgenin üç açısı da aynı olduğu için bu üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar biz buna kelebek benzerliği diyeceğiz. Çok karşımıza çıkacak. Peki benzerliğini e, ifade ettikten sonra açı açı açıdan ne diyor bize? A E on bir diyor. E, C E X diyor. O zaman şuraya X dersem bunun tamamı on bir ise demek ki buraya on bir eksi X yazabilirim. Peki artık benzerliği yazabilirim. Arkadaşlar yukarıdaki üçgenden başlıyorum. E, çift çizginin karşısında yukarıda X var. Aşağıda çift çizginin karşısında on bir eksi X var. Yukarıdaki üçgende ortak açının karşısında sekiz var. Aşağıda on dört var. Gençler şunları bir sadeleştirelim. dörde yedi yazalım. Şimdi işlem yapalım. yedi x dört kere on bir kırk dört eksi e, dört x diyelim. Bunu bu tarafa attık. on bir x eşittir kırk dörtten. Her iki tarafı on bire böldüğümüzde x'i dört buluruz. Bizden x soruyor arkadaşlar.
A C D E paraleldir diyor. Hemen bu ilişkileri kullanalım o halde. Arkadaşlar şunlar iç terslikten eşit olur. Şunlar iç terslikten eşit olur. Şunlar zaten ters açı olmaları nedeniyle eşittirler. B C'yi üç K alırsam, B C'yi üç K alırsam B E'yi arkadaşlar iki K almalıyım. Peki bu iki üçgenin açı açı açıdan benzer olduğunu gördünüz mü? Üç açı da aynı. Evet. O halde bize x'i soruyor. Bir de A D'yi on beş vermiş. Peki o halde buraya on beş eksi diye x diyebilirim. Tamamı on beş olduğu için. Benzerliği başlatıyorum. Soldan sağa yapacağım. Tek çizginin karşısında solda on beş eksi x var. Sağda tek çizginin karşısında x var. Arkadaşlar devam ettiğim zaman solda tek gözün karşısında üç K var. Sağda tek gözün karşısında iki K var. Süper. iki on beş otuz eksi iki x eşittir üç x, beş x eşittir otuz, x eşittir altı bulurum. Benden bunu istiyor. Doğru cevap C olur. A B C D paralel kenarsa arkadaşlar ben buraya n dediğimde buraya da iki n diyebilirim. Karşıt kenar uzunlukları eşittir biliyorsunuz. Peki devam edelim paralellikten yararlanmaya. Şu açılar iç tersleri eşittir. Şu açılar da iç tersleri eşittir arkadaşlar. Şu açılar da ters açı olduklarından eşittir. O halde şu yukarıdaki küçük üçgenle aşağıdaki e, büyük üçgenin açı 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 nedeniyle benzer olduğunu söyleyebilirim. Peki x ne kadardır diyor. Benzerliği yazmaya başlayalım. Bakın benzerlik oranı ne? bire iki. O halde burası x ise burası iki x olur. Bize A C'ni vermiş on sekiz. A C kaç x? üç x. üç x eşittir on sekiz ise x buradan kaç olur? altı. Bizden neyi soruyor? Bunu. D E A B'ye paralel denmiş. üçü iki, altı x'i vermiş arkadaşlar. altıyı vermemiş bu arada. altı nerede? D C. D C. Arkadaşlar şurası altı. Peki hemen şu paralelliklerden istifade edelim. Şu açıya ben tek göz dersem Z yaptığından bu açıda aynı olur. Şuraya tek çizgi dersem burası da tek çizgi olur. Peki arkadaşlar şurada bir kelebek benzerliği gördünüz değil mi? Benzerlik oranı ne? ikiye üç. O halde ben buraya, bakın şuraya yazamadım, iki K yazarsam arkadaşlar şuraya da üç K yazabilirim. Peki şunu da konuşalım mı arkadaşlar? Ben şu açıyı ne alırsam, bu açıda isterseniz çift çizgi koyalım. Bu açıda aynı olmaz mı? Neden? Şunlar paralel olduğu için yöndeştir. Benzer şekilde bu açıyla şu açıda aynıdır. Şu açıda zaten her ikisinin e, ortak olduğu açıdır. O halde şuradaki E D C üçgeni ile A B C üçgeni de benzerdir arkadaşlar. Peki benzerlik oranını yazmaya başlayalım. altının, bakın büyük üçgende ne var? altı artı x var aynı açının karşısında. Peki küçükten devam edelim. Ortak açının karşısında iki K var. E, ortak açının karşısında büyükte ne var? üç K var. Peki K'lar gider. iki, altı, üç katı, üç katı dokuz, dokuz olsun diye üç. X kaç olur? üç olur. A B C D dikdörtgen. Arkadaşlar bunları vermiş mi bakalım? Hayır vermemiş. A E yani şura. E F ve F B. Bunlar eşitmiş. K diyelim, K diyelim, K. Burası üç K ise dikdörtgen olduğuna göre karşı tarafta üç K'dır. Arkadaşlar paralel doğrular arasında kesişen böyle doğrular varsa bunlar size kelebek meydana getirir. Bak şunlar ke-, e, paralelken E, bunlar kelebek meydana getirir. Unutma, böyle kesişen iki doğru varsa e, bu ikisi paralelse bunlar kelebek meydana getirir. Kelebek benzerliği vardır. Yani şurada bakın bir kelebek var. Bir de şurada kelebek var arkadaşlar. İki tane kelebeğe görün lütfen. Peki şimdi konuşalım. D F yirmi diyor. Nereden başlasam hmm, fark etmez arkadaşlar. Şuradan başlayalım mesela. E, o zaman ben buraya bakın bire üç olduğu için ben buraya n dersem buraya ne diyeceğim değerli arkadaşlarım? üç n diyeceğim. Tamam. Peki bunun tamamı yirmi değil miydi? yirmi dört n oldu. O zaman yirmi dörde böl. Burası beş oldu. Burası on beş oldu. Şimdi şuradaki benzerliği konuşalım. Burası iki, burası üç. O halde arkadaşlar e, burası iki m ise burası üç m olacak. Peki beş m ne oluyor? yirmi oluyor. M ne oluyor? dört oluyor. Peki M dört ise burası on iki oluyor. Burası sekiz oluyor. Burası beş ise burası üç oluyor. Doğru cevap. Arkadaşlar üç tane paralellik verilmiş. on iki, altı, x'i şekilde vermiş. Tamam. O zaman şu, şu ve şu paralelse. Bu durumda arkadaşlar şuradaki açıyla şuradaki açı yöndeş ve eşit. Şununla şu yöndeş ve eşit olur. Ayrıca şurada kelebek benzerliği olur arkadaşlar. Şu açıyla şu açı, şu açıyla şu açı eşit olur. Hatta şöyle diyelim, şu açıya çift çizgi atalım, şurada çift çizgi atalım. Ee, bir de arkadaşlar şununla şunun paralel olmasından ötürü şunlar ne olur? Ee, gene şuradaki açıyla da şu açı aynı olur. Yani burada bayağı bir benzerlik var. Bakın burada bir kelebek var. Ee, şu üçgende, şu üçgende. Şurada küçük üçgenin D F E'nin D A B'ye benzemesi var. Ayrıca A E F'nin A C D'ye benzemesi var. Çok sayıda benzerlik var. Peki X nedir diyor. Ee, aslında burada bir formül vardır arkadaşlar. Ee, onu pratik olarak kullanabilirsiniz. Böyle üç tane paralel varsa bakın ortadakinin çarpmaya göre tersi diğer ikisinin çarpmaya göre tersleri toplamına eşittir. Yani buradan iki, bir daha üç bölü on iki, üç bölü on iki bir bölü dörttür. Ters gönder dörttür. Şimdi isterseniz biz bunu kanıtlayalım. Arkadaşlar kelebekten gidelim. altıya on iki değil mi benzerlik oranı? Evet. Yani bire iki. Yani ben buraya k desem buraya iki k derim. Şimdi D F E üçgeninin D F E üçgeninin güzel insanlar benzer olduğunu söylüyorum D A B üçgenine. O zaman hemen bu üçgenlerin benzerliğini ifade edelim. D F E üçgeninde ortak açının karşısında x var. D A B üçgeninde ortak açının karşısında altı var. Küçük üçgende arkadaşlar bakın bu açının karşısında iki K var. Büyük üçgende o açıya eşit açının karşısında üç K var. Süper. O halde şunlar gitti. üçe altı iki katı, ikinin de iki katı dört olur. Bakın dört demiştik. A B F E D C paralel F E dokuz D C on iki A B X e, verilmiş zaten şekilde. O halde başlayalım arkadaşlar. E, biraz önce köşe taşında söylediğim e, problemin aynısı. E, üç tane böyle paralel doğru varsa e, ortadaki diğer ikisinin çarpmaya göre tersine eşit. Ortadakinin çarpmaya göre tersi bir bölü dokuz. Diğer ikisinin e, arkadaşlar çarpmaya göre tersleri toplamına eşitti deyip böyle yapabilirsiniz. Bu pratik yoldur. Ama biz isterseniz şimdi benzerliği yeni öğrendiğimiz için bunu uygulamayı, uygulayarak e, yapmayı öğrenelim. Arkadaşlar dikkat edin, şurada bir kelebek benzerliğimiz var. Nasıl hocam? Şöyle bak. E, paralellikten ötürü şuradan arkadaşlar Z yapıyor, bunlar aynı. Bir Z de burada var gördüğünüz üzere. Şu açıyla da şu açı aynı. Şunlar da arkadaşlar ters açı olduklarından aynılar. Yine benzer şekilde şuradaki açıyla şuradaki açı arkadaşlar şuraya aynı olur. Şu açıyla da şu açı aynı olur. Yani burada F B E üçgeni D B C üçgenine, C F E üçgeni C A B üçgenine benzerdir. Bir de kelebek benzerliğimiz var. Şimdi bunlardan birini kullanalım. Söz gelimi şuraya şu A, buraya da B diyelim arkadaşlar. Ve e, F B E üçgenini D B C'ye benzetelim. F B E üçgeninde bakın e, şu açının karşısında B var. O açıya eşit olan C açısının karşısında A artı B var. Peki devam ettiğim takdirde ortak açının karşısında burada dokuz var, burada on iki var. Yani dokuz bölü on iki var. Biraz sadeleştirirsem ben bunları üç bölü dört buluyorum. Peki bir A ile B ile ilgili bir de kelebek benzerliğinden veri bulalım. Arkadaşlar A'nın B'ye oranı, A'nın B'ye oranı on ikinin X'e oranı şeklinde de yazılabilir. Peki burada bu eşitliğin her iki tarafını ters döndürdüğüm takdirde, çünkü şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. E, ne olur? A bölü B ile karşılaşırım burada. Sonra da B bölü B'den bir bulurum. Buradan da dört bölü üç bulurum. Peki devam ettiğim takdirde A bölü B yerine on iki bölü X yazacak. Yanına biri atalım. dört bölü üç eksi üç bölü üçten bir bölü üç yazalım. O halde X eşittir otuz altı yap. F D B C'ye paralel denmiş. Hemen görelim orayı. F D B C'ye paralel, B D A C'ye paralel, B D A C'ye paralel. O zaman burada bir paralel kenar var demektir. Burası sekiz ise arkadaşlar buraya da sekiz yazabiliriz. Peki şunun şuna paralel olması ne getirir bize? Şu şununla yöndeş, şura ile şu yöndeş, bu da Ebru Gündeş. E, açı açı açıdan bu iki üçgen benzer oldu. O halde benzerlik yazabiliriz. Şuradaki e, A F üçgenini A C B üçgenine benzetiyorum. Ortak açının karşısında küçükte dokuz var, büyükte x var arkadaşlar. dokuz bölü x yazdık buraya. Devam edersek e, tek gözün karşısında küçükte on iki var, tek gözün karşısında büyükte yirmi var. dörde bölelim bunları. Burada üç olur, burada beş olur. üçe dokuz ise beşe on beş olur. Doğru cevap Edirne olur arkadaşlar. A B C bir üçgen D F B C'ye paralel diyor. Peki bunun buna paralel olmasını kullanacağız arkadaşlar. F E E D eşit diyor. Onlar gözüküyor. E G bir, B G üç diyor. Tamam. Arkadaşlar şu paraleller arasında nasıl bir ilişki var? Dedik ya paralel doğru arasında e, iki tane doğru kesişiyorsa kelebek benzerliği vardı. Gördün mü? Bu kelebeğin noktası. Yani şuradaki üçgen ile şuradaki üçgen kelebek benzerliği oluşturuyor. Nasıl? Bak buradaki açıyla buradaki açı iç ters. Şuradaki açıyla şuradaki açı iç ters. Şunlar da ters açı. Dolayısıyla açı, açı, açıdan bu iki üçgen benzer arkadaşlar. Benzerlik oranı bire üç. Yani ben buraya K dersem burası üç K olur. Peki eşitlikten dolayı buraya da K diyebilirim. Peki arkadaşlar bunların benzerliğinden dolayı, bakın benzerliğinden diyorum. Şununla şunun e, paralel olmasından dolayı şuradaki açıya e, tek göz demişsem yöndeşlikten burası tek göz. Şuradaki açıyla buradaki açının aynı olduğunu, şuranın da ortak açı olduğunu söyleyebilirim. O halde A E D üçgeni de A B C'ye benzerdir. A E D'de küçük açının karşısında, bak ortak açının karşısında ne var? K var. Büyükte kim var? üç K var. Yani bire üç oranında bu ikisi benzermiş arkadaşlar. Peki devam ettiğim takdirde küçük üçgende bakın çift çizginin karşısında x var. Büyük üçgende çift çizginin karşısında dört artı x var. Süper. O halde arkadaşlar buradan devam ettiğimiz takdirde üç x eşittir dört artı x buluruz. Buradan iki x eşittir dörtten x eşittir iki buluruz. Bizden x'i sorduğu için doğru cevap B deriz. D E A B'ye paralel deniyor. Arkadaşlar şöyle bir ilişki var. Bunu yok şekilde bunu yazalım isterseniz. Hemen G E'yi on birim aldığımda şurayı on K alırsam arkadaşlar D G'yi üç K alacakmışım. D G üç K olacakmış. Tamam. Peki devam ettiğimiz takdirde ee, evet doğru yazdım mı diye kontrol ettim. B F beştir, on iki, tamam, bunları vermiş arkadaşlar. Şu paralelliği kullanalım. Paralellik varsa şurada bir benzer kelebek benzerliği var mı? Evet var arkadaşlar. O zaman şuraya bir A diyelim isterseniz. Kelebek benzerliğini yazalım. Nedir arkadaşlar? üç K'nın A'ya, X'in beşe. üç K'nın A'ya, X'in beşe. Hocam nasıl yazdım bunları? Ne kadar hızlı gidiyorsun diyeniniz vardır elbette. Arkadaşlar şurada bakın bir iç ters açı var. Şurada da iç ters açı olduğu için bunlar aynı. Şuradaki açıyla da şuradaki açılar aynı arkadaşlar. Sonracığıma şöyle yapıyorum güzel insanlar. Şuradaki açıyla şuradaki açı bunlar paraleldi ya. Yöndeş ve eşit. Şuradaki açıyla da şuradaki açı aynı arkadaşlar. Şu da ortak açı. Yani yöndeş yöndeş ebru gündeş dediğimiz e, şuradaki e, benzerliğimiz. Küçük üçgenin C E G'nin C A B'ye benzerliğini konuşacağım şimdi. Başlıyorum arkadaşlar. Şu açının karşısında on iki var. Küçükte büyük açı, e, üçgende ise on yedi artı x var. on yedi artı x var. Tamam. Devam ettiğim zaman arkadaşlar bakın ortak açının karşısında on K var.
Sonra ortak açının karşısında orada A var. Peki güzel insanlar, şuradan K bölü A'yı ben bir bulsam. üç kere beş desem on beş desem. Yani K bölü A'yı burada X bölü on beş diye yazabiliyor muyum? Bakın bu üç buraya verdim. O zaman şuradaki K bölü A yerine ne yazabiliyormuşum? X bölü on beş yazabiliyormuşum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları beşe bölelim mi? beşe böl iki, beşe böl üç. Peki on ikiyi ikiye böl altı. Şimdi içler dışlar altı kere üç on sekiz. O da eşittir x çarpı x artı on yedi. Peki e, çarptığımız on sekiz eden sayılar nedir onu düşünelim. X yerine bir yazdığımız takdirde bakın bir on yedi daha on sekiz olduğundan sağlar. Demek ki x'imiz birmiş arkadaşlar.